Fethinden önce İslam akıncıları geldi buralara ve buralarda şehit düşünce suyumuzu bize verir diye karşılık verirlermiş. O alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Peygamberimiz, Efendimiz, Önderimiz aleyhisselatu vesselama öleceğimizi hatırlamak ve öleceğimize ne kadar hazır olduğumuzu o emanet olsun. Ve işte Yasin-i Şerif'i dinledik. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın İkra'u mevtâkum olmayı istiyor. Koşturanlar olmayı bize emrediyor. Boş duranlara bir şey yok değerli kardeşlerim. Düşenler bu mukaddes değerlerimiz uğruna Allah yolunda en kıymetli olan canlarından geçenler tüm geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Şu musalla mezarlığında yatan, şu Konya arzında yatan tüm mümin, muvahhid kardeşlerimize.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.